Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökçe. Bugün sizlerle Roblox'ta istediğiniz arabayı, yani arabanın kaplamasını nasıl alacağınızı göstereceğim. Sadece kaplama değil, her şey buna dahil oluyor. Yanımda Efecan var. Merhaba Efe.
Merhaba.
Şimdi ilk olarak arkadaşlar, Efe kendi arabanı getir buraya. Yanınızda biri olması lazım veya işte tanımadığınız ama arabasını sevdiğiniz birisinin arabasını çalmalısınız ilk başta. Veya direkt garajın oraya getirmelisiniz. Efecan'ın arabası bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Efecan içeri gir. Orada çık kanka. Şimdi arkadaşınızın garaja girmesi lazım.
Anladın mı?
Ve orada arabadan inmesi lazım.
Zaten direkt kapıya geldiğimizde kapı açılıyor.
Bu şekilde sonra arkadaşınız arabasına giriyorsunuz siz ve en az bir şeyi değiştiriyorsunuz arabasında. Ben farları değiştiriyorum genellikle. Mesela şu an kırmızı onda var. Ben mesela yeşil yaptım. Yeşil yaptıktan sonra spawn diyorsunuz. Bir şeyi değiştirdikten sonra arabanızı spawnlıyorsunuz. Şimdi normal olarak bir Lamborghini'nizi aldınız. Şimdi geri giriyorsunuz ve evet, istediğiniz araba modeli size gelmiş oluyor.
Bu arada Gökçe, yani şeyi göstersene bir. Arabanın sende olmadığını, yani bu renk.
Ha, bu renk bende değil. Onu da şöyle gösterebilirim. Bak o rengin ismi ne mesela? Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten yani oluyor bu. Her arabada oluyor. Hep bunu yapmanız lazım da değil. Bir kez yaptığınızda zaten hep o kaplama duruyor sizde. İşte tekerlekler, ne bileyim jantlar, her şeyler çaldığınız araçtaki gibi oluyor. Şimdi ben size de kendi arabamı da göstereceğim. 10 saniye sonra spawnlayabileceğiz. Şimdi hızlı yaptığımız için muhtemelen spawnlıyor. Yani kısacası böyle video. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir süre sonra da gitmiyor. Muhtemelen çok fazla kişi izlemez. O yüzden Jailbreak bu hatayı da kaldırmaz. Fark etmezler bile. Gördüğünüz gibi. Bu arada Efe kaç Robux'luktu o şey? Patlama hani vardı ya bir o şey.
Ama Onu ben çalmıştım arkadaşlar.
Evet.
İşte o ben.
Biz dün değiştirdik ama biz onu çaldık arkadaşlar. Kaç Robux'tu?
20 bin galiba.
20.000 Robux'luk bir kaplama var. Çok nadir çıkıyor hem de. O kaplamayı biz çalmıştık Efe'yle ama hem diğer çaldığınız arkadaşınızdan da hiçbir şey eksilmiyor bu arada, haberiniz olsun. Neyse ben size kendi arabamı da göstereyim. Hatta onu Efecan'dan çalmıştım. O da benim değildi tam olarak. Şu vardı. İşte tekerleklerim mesela. Şunlar bende yok. Şu an kullandığım tekerlekler yok. Onları da göstereyim sizlere. Şuradan. Bakın bu var. Burada Equator yazıyor ama kendiminkileri giydiğimde ve şu şekilde sizlere göstereyim. Evet bakın bu bende yok. Satın al diyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlarınızdan veya gördüğünüz arabaları beğenerek çalabilirsiniz. Ben şimdi biraz Efe'ninkiyle dolaşacağım yine. Videoyu beğendiyseniz veya işinize yaradıysa videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.